Bismillahirrahmanirrahim. 2. Kitabul İlim kitabı. Bir nolu rivayet, ilmin fazileti ve Yüce Allah'ın şu kavilleri babı. Allah içinizde iman etmiş olanlarla bilhassa kendilerine ilim verilmiş bulunanların derecelerini yükseltir. Allah ne yaparsanız hakkıyla haberdardır. Mücadele 12. Rabbim benim ilmimi artır. Taha 114. 2. Konuşmasıyla meşgul bulunurken kendisinden bir ilim sorulduğunda konuşmasını tamamladıktan sonra sual soruna cevap veren kimse babı. Bir nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Meclisin birisinde Aleyhisselatü Vesselam huzurundakilerine söz söylerken ansızın bir bedevi gelip kıyamet ne zamandır diye sordu. Aleyhisselatü Vesselam konuşmasına devam etti. Oradakilerin kimi bedevinin ne dedi diye hükmetti veyahut sualden hoşlanmadı, belki de işitmedi diye kendi aralarında müzakere ettiler. Nihayet Aleyhisselatü Vesselam sözünü bitirince o kıyameti soran nerede dedi. Bedevi işte ben ya Resulullah dedi. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam emanet zayi edildiği vakit kıyameti bekle buyurdu. Yine Bedevi emaneti zayi etmek nasıl olur diye tekrar sorunca Aleyhisselatü Vesselam iş ehli olmayana yöneltilip dayandırıldığı zaman kıyameti bekle buyurdu. 3. İlme delalet eden bir konuşmada sesini yükselten kimse babı. 2 nolu rivayet Abdullah İbni Amr'dan. Gittiğimiz yolculukların birinde Aleyhisselatü Vesselam geride kalmıştı da sonra bize yetişmiş idi. O sırada namaz vakti girmişti. Biz de abdest alıyorduk. Ayaklarımızı mest eder gibi az suyla yıkamaya başladık. Aleyhisselatü Vesselam bu hali görünce en yüksek sesiyle 2 yahut 3 kere cehennemde yanacak ökçelere yazık diye nida etti. 4. Muhaddisin haddesena yahut ahberana veya enbeana sözleri babı. 3 nolu rivayet Abdullah İbni Ömer'den, o da İbni Ömer'den tahsis edip şöyle demiştir. Aleyhisselatü Vesselam ağaçların içinde bir nevi vardır ki yaprağı düşmez. O ağaç kamil Müslümanın benzeridir. Onun ne olduğunu bana tahdis edin, söyleyin buyurdu. Burada bulunanlar vadilerdeki ağaçları saymaya daldılar. Abdullah İbni Ömer dedi ki, bunun hurma ağacı olduğu hatırıma geldi fakat söylemeye utandım. Ondan sonra ya Resulullah onun ne ağacı olduğunu bize tahdis etti, söyledi dedi. Resulullah hurma ağacıdır cevabını verdi. 5. İmamın kendi mahiyetindekilere karşı onlardaki bilgiyi imtihan etmek için ortaya sual atması babı. Yukarıdaki hadisin aynısı. 6. İlim hakkında gelen sözler ve Yüce Allah'ın Rabbim ilmimi artır de. Taha 114 kavli babı.
7. Bab Muhaddisin huzurunda okumak ve ona arz etmenin hükmüne beyan babı. 5 nolu rivayet Enes'ten. Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte oturduğumuz sırada deve üstünde bir kimse gelip devesini mescide çökerttikten sonra bağladı. Ondan sonra hanginiz Muhammed dedi. Peygamber sahabeler arasında dayanmış oturuyordu. İşte dayanmış olan şu beyaz zat kimsedir dedik. O zat, ey Abdülmuttalib'in oğlu dedi. Peygamber aleyhisselam seni dinliyorum buyur dedi. O zat, ben sana bazı şeyler soracağım ama soracaklarım pek ağırdır. Gönlüm benden incinmesin dedi. Aleyhissalatü vesselam aklına geleni sor buyurdu. O zat, senin ve senden evvelkilerin Rabbi aşkına söyle. Bütün insanlara seni Allah mı gönderdi? Aleyhissalatü vesselam ya Allah evet buyurdu. O zat, Allah aşkına söyle. Bir gün bir gece içinde 5 vakit namaz kılmamızı sana Allah mı emretti dedi. Ya Allah evet buyurdu. Allah aşkına söyle. Senenin şu malum ayında oruç tutmamızı sana Allah mı emretti dedi. Ya Allah evet buyurdu. Allah aşkına şu sadakayı zenginlerimizden alıp da fakirlerimize dağıtmayı sana Allah mı emretti dedi. Peygamber aleyhisselam ya Allah evet buyurunca o zat, sen ne getirdin ise ben ona iman ettim. Kavmimin geride kalanları da elçi benim. Ben Sa'd İbni Bekir oğullarının kardeşi Dımam İbni Salebe'yim dedi. 8. Münavele hakkında zikrolunan sözler ve ilim ehlinin ilmi diğer beldelere yazıp göndermeleri babı. Altınoğlu rivayet İbn Abbas'tan, Abdullah İbn Abbas'tan Aleyhisselatü Vesselam bir adama bir mektup verip Bahreyn büyüğüne teslim etmesini emretti. Bahreyn'in büyüğü mektubu Kisra'ya ulaştırdı. Kisra onu okuyunca yırttı. Aleyhisselatü Vesselam Kisra ile kavmine parça parça olsunlar diye beddua etti. 7 nolu rivayet Enes'ten Aleyhisselatü Vesselam bir mektup yazdırdı. Kendisine Rum'dan Acemler bir mektubu mühürlü olmadıkça okumazlar denildi. Bunun üzerine gümüşten bir mühür edindi de nakşı Muhammed Resulullah idi. Bu mührün peygamberin elindeki beyazlığı hala gözümün önündedir. 9. Meclis hududunun nihayete ereceği bir yerde oturan kimse ile ilim halkasında bir yarık görüp hemen orada oturuveren kimse babı. 8. Ebu Vakit el-Leysi'den Aleyhisselatü Vesselam huzurunda sahabeler olduğu halde mecliste otururken karşıdan üç kişi geldi. İkisi Resulullah'a doğru yöneldi, birisi gitti. Bu iki kimse Resulullah'ın huzurunda durdu. Üçüncüye gelince arkasını dönüp gitti. Resulullah meşgul olduğu konuşmayı bitirince şöyle buyurdu. Şu üç kişinin halini size haber vereyim mi? İçlerinden biri Allah'a sığındı, Allah da onu barındırdı. Diğeri sıkıntı vermekten utandı, Allah da ondan haya etti. Ötekisi ise bu meclisten yüz çevirdi, Allah da ondan yüz çevirdi.
10. Peygamber Aleyhisselam'ın benden kendisine tebliğ ulaştırılanların bazısı bizzat işitenden daha iyi belleyicidir kavli babı. 9 nolu rivayet Ebu Bekir'den. Peygamberi zikrederken şöyle demiştir. Aleyhisselatü Vesselam veda haccında devesi üzerine oturdu. Devenin dizginini bir adam tutuyordu. Bugün hangi gündür dedi. Biz sukut ettik. O derecede ki başka bir isim ile isimlendirecek zannettik. Kurban günü değil mi dedi. Evet dedik. Sonra bu ay hangi aydır diye sordu. Yine sukut ettik. O derecede ki isminden başka bir isimle isimlendirecek zannettik. Zilhicce ayı değil mi buyurdu. Evet dedik. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Yok yani. Kanlarınız, mallarınız, ırzlarınız bu belde içinde, bu ayda, bugünün haramlılığı gibi birbirinize haramdır. Burada hazır bulunanlar, burada bulunmayanlara bunu tebliğ etsin. Olabilir ki hazır olan kimse bunu daha iyi anlar, bir kimseye tebliğ etmiş olur. 11. Bab İlim öğrenmek ve söz söylemekten ve amel etmekten öncedir. Babı. Çünkü Yüce Allah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur, hakkını bil. Muhammed 19'da buyurup bunda evvela bilmek emriyle başladı. Alimler ancak ilim mirası bırakan peygamberlere varis olanlardır. Bu ilim mirasını alan bol ve kamil bir nasip almış olur. Ve her kim ilim arayacak bir yola girerse Allah da ona cennete ulaştıracak yolu kolaylaştırır. Ve zikri ulu olan Yüce Allah, Allah'tan kulları içinde en çok alimler korkar. Fatır 28. İşte misaller, biz onları insanlar için getiriyoruz. Alim olanlardan başkası onları anlamaz. Ankebut 43. Eğer biz işitir yahut düşünür insanlar olsaydık, şu çılgın cehennem yaranı içinde bulunmazdık dediler. Mülk 10. Ve keza de ki bilenlerle bilmeyenler müsavi olur mu? Zümer 9. Peygamber Aleyhisselam da Allah her kimin hayrını isterse ona din hususunda büyük anlayış verir. İlim ancak öğrenmektir buyurdu. Ebu Zer de ensesini göstererek beni öldürmek için kılıcı şuraya koysanız ben de Resulullah'tan işitmiş olacağım bir sözü size siz işinizi tamamlayıncaya kadar infaz edebileceğimi yani ilan edebileceğimi bilsem yine infaz ederdim. İbn Abbas da Rabbaniler olunuz Ali İmran 79'daki ayetteki demek halimler ve fakihler olunuz demektir dedi. 12. Peygamber Aleyhisselam'ın kendi sahabelerine vaaz ve nasihat etmek ve ilim öğretmek hususunda bıkkınlık getirip uzaklaşmasınlar diye hallerini gözetir olduğu babı. 10 nolu rivayet İbn Mesud'dan. Aleyhisselatü Vesselam vaaz ve nasihat hususunda bize bıkkınlık gelmesin diye halimize bakıp günler içinde vakitler kollardı.
11 Enes'ten Aleyhisselatü Vesselam kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyurdu. 13. İlim ehli için belli günler ayıran kimse babı. 12 nolu rivayet Abdullah İbni Mesud'dan. Her perşembe günü insanlara vaaz nasihat edip ders yapardı. Bir kimse kendisine ya Ebu Abdurrahman, vallahi senin bizlere her gün ders yapmanı çok arzu ettim. İbn Mesud, ben sizlere her gün ders vermekten men eden şey, sizleri usandırmak istemememdir. Ben sizlere vaaz vermekte sizin halinize uygun vakitler gözetiyorum. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam da bizlere usanç gelmesinden endişe ettiği için bizim durumumuza uygun zamanlar gözetirdi, dedi. 14. Bab. Allah her kimin hayrını isterse ona din hususunda büyük bir anlayış verir. 13 nolu rivayet Muaviye İbni Ebu Sufyan'dan. Aleyhisselatü Vesselam Allah her kimin hayrını isterse ona din hususunda büyük bir anlayış verir. Ben yalnız taksim edeceğim, veren ise Allah'tır. Bu ümmet Allah'ın kıyamet emri zuhur edinceye kadar Allah'ın dini üzerinde hep sebat edip duracak ve kendilerine muhalefet edenler onlara zarar veremeyecektir. 15. İlimde ince anlayışın fazileti babı. 14 nolu rivayet Abdullah İbni Ömer'den. Biz Peygamber Aleyhisselam'ın yanındaydık. Bir hurma göbeği getirildi. Bunun üzerine ağaçlardan bir ağaç nevi vardır ki onun misali Müslümanın misali gibidir buyurdu. Ben o hurma ağacıdır deyivermeyi istedim. Fakat bir de baktım ki oradakilerin en küçüğü benim. Bunun için sustum. Peygamber Aleyhisselam o hurma ağacıdır buyurdu. 15. İlimde ince anlayışın fazileti babı. 14 nolu rivayet. Abdullah İbni Ömer'den. Demin kendisinin aynısı. 16. İlimde ve hikmette gıpta etmek babı. Ve Ömer İbn Hattab seyitler olmanızdan önce fakihler olunuz dedi. 15 nolu rivayet Abdullah İbni Mesud'dan. Aleyhissalatü vesselam iki kişiden başkasına gıpta olmaz. Allah tarafından kendisine mal verilip de hak yolunda o malı helak etmeye musallat kılınan kimse, Allah tarafından kendisine hikmet verilip de onunla hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimse.